Merhabalar. Bugün sizlerle multi-trailer cihazımızın montajını yapacağız. Aracımızda bulunan akünün cihazdan çıkan kırmızı kablosunu artı kutbuna bağlıyoruz. Şu şekilde sıkıyoruz. Akümüzde bulunan eksi kutup başına, yani cihazımızdan çıkan eksiği bağlıyoruz. Şu şekilde montajını gerçekleştiriyoruz. Cihazımızın ışıkları yanmaya başladı. Cihazımızın kablosu uzundur. Aracımızda bulunan sol köşede sigorta kutusunun içine cihazımızın montajını gerçekleştiriyoruz. Şu şekilde sağlam bir şekilde yerleştirirsek montajımız bitmiştir.